Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Van ilinin ilçelerini nüfuslarına göre sıralı bir şekilde göreceğiz. 13 Bahçesaray 14.379, 12 Çatak 20.337, 11 Saray 20.843, 10 Gevaş 28.242, 9 Gürpınar 34.956, 8 Başkale 49.850, 7 Muradiye 50.247, 6 Çaldıran 63.133, 5 Özalp 65.495, 4 Edremit 128.557, 3 Tuşba 162.153, 2 Erciş 176.680, 1 İpekyolu 334.470. Van'ın toplam nüfusu 1.149.342. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.